Bu tüylü küçük şeytanlar kaprisli dostlardır. Ama bahse girerim ki onlara biraz et ya da balık ve biraz da okşamayla kendini sevdirebilirsin. Zararlı küçük egolarını tatmin etmek için bunu neden yapmak isteyeceğinden emin değilim. Belki de kampınızdaki kemirgenleri uzak tutmaya yardımcı olurlar. Ya da belki de onların tükürüp attıkları tüy yumaklarını kurutup yalıtım malzemesi olarak kullanabilirsin. Dünyanın sonunun sıradan ev kedilerinin atlatmış olmasına neden bu kadar şaşırıyorum ki? Başıboş kediler her zaman vahşi yırtıcılardan kaçmada oldukça iyi olmuştur. Belki de burada ekosistemi istila edememeleri daha şaşırtıcıdır. Özellikle de benim zamanımda tüylü dinozorların torunlarına olan düşkünlükleri düşünüldüğünde. Kediler öngörülemez küçük goblinlerdir. Bazıları kişisel alanlarını ihlal eden herkese saldırır. Bazıları koşup oynar ve birkaçı gerçekten dostçadır. Ama gerçekten kötü olanlar gözlerini tırmalamaya çalışırken sana yapışacaktır. Yüzün hala yerinde duruyorken onları üstünden atmayı unutma. Hepinize selamlar dostlar. Bugün nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum çünkü Ark'ın özüne kedi eklendi. Bildiğimiz kedi. Arkamda yürüyor bir tane, görüyor musun? Normalde 1 Nisan şakası olarak modlu bir şekilde Ark'a eklendiğini sanıyorduk. Ama bir baktım Ark'ın özüne bildiğimiz kedi eklenmiş. Hakikaten de durum çok şaşırtıcı. Bugün yeni gelen kediyi inceleyeceğiz. Videonun başında kedilerin kitapçığını sizlere okudum. Bizim adamızda da bolca kedilerden var. Kendi elimle bıraktım ve şimdi her birini evcilleştireceğiz. Mesela önümüzdeki kedi siyah. Siyah kedi görünce saçını çekmen gerekiyor tarzı batıl inançlar vardı eskiden, hatırlıyorum. O zaman yavaştan seni evcilleştirmeye başlayalım. Kendileri pasifteymiş. En azından kitapçığında o şekilde yazıyor. Merhaba. Aha. <laughs> O tipi çok tatlıymış bunun. Göz renkleri de altın renginde bildiğin. Tamam, arkasından E tuşuna basıyorum ve %17 evcilleştirme geldi. Yeni Kibbledown var elimizde. Ve kendisi etçil, yani gerçek hayatta kedilerin olduğu gibi. Belirli sürede bir yemek yedirebiliyorsun. Üstünde işaret var. Sen çok farklı bir şeysin ve direktmen bana bakıyor olarak görünüyor. Kuyruğunda normal kedilere kıyasla gerçekten de çok uzun. Aha. <laughs> Galiba birisinden korktu bir tanesi. İleriye doğru koşturuyor. Tam olarak ne yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok. Kediler çok tuhaf. <laughs> Oturup beni izliyor. Allah'ım yarabbim. Arka acaba, aa sen beni o yüzden izliyorsun demek, acıkmış. Tamam, acıkınca sana doğru bakıyor. Ark'ın özüne kedi eklenmesi absürt değil en azından hikaye bakımından. Çünkü element sayesinde öyle bir teknolojiye eriştiler ki insanlar tarih öncesi dinozorları bile canlandırdılar. Onlardan bir tanesi de karşımızda zaten. Yani neden kediler canlanmasın ki, değil mi? Yakın zamanda köpekler de gelebilir veya farklı canlılar. Kedi geldiyse büyük ihtimalle devamı gelecektir. Aslında bu durum Ark'ın özüne zarar veriyor bir yandan. Çünkü Ark bir dinozor oyunu diyebilirsin. Kedi tarzı canlıların gelmesi Ark için iyi mi oluyor yoksa kötü mü hiçbir fikrim yok ama karşımızdaki canlının özellikleri mükemmel bir şey. Seni tüm sinir bozucu yaratıklara karşı koruyup kolluyor. Ve sen beni takip ediyorsun. Koştursam şöyle. Gelecek misin acaba? Hayır ya. Yok tamam. O şekilde takip etmiyormuş. Yürüyüşün, evet, bildiğimiz kedi de senin türün çok farklı. Çünkü normal kedilerde kuyruk bu kadar uzun olmuyor. Oha, dışkısı da kocaman bir şeymiş.
Dışkımız farklı mı acaba? Hayır, small animal, tamam. Bizimki acıkmış tekrardan. Verelim kibble'ını. Sanırım kedi Atlas oyununda da varmış. Öyle söylediler. Karşımızdaki kedi günümüzde yaşayan kedilerden birisi mi emin değilim. Dediğim gibi yani kuyruğu çok uzun. Gövdesinden daha uzun bir kuyruğu var bildiğin. Acıktın mı, ne diyorsun? Hayır, henüz acıkmamışsın. Senin <laughs> kafan çok değişik duruyor. <laughs> Yana doğru duruyor ya, komik gösteriyor kendisini. Acıktı mesela şu an. Ve tam karşıya bakamıyor anladığım kadarıyla. Havaya bakıyordu çünkü. Kendisinin fragmanını izledim. Siz de videonun başında izlediniz benimle beraber. Ve hakikaten de şaka gibi bir olay. <laughs> Hala daha inanamıyorum Ark'ın özüne kedi eklendiğini. Ben hakikaten çünkü sabah oyuna girdim, hani baktım fragmana kedi eklenmiş falan. Girdim yarım saat modlarda kedi yazdım, aradım kedi modunu ama hiçbir şekilde çıkmıyor. Sonradan farkına vardım, Ark'ın özüne eklenmiş kedi ve Naturalist modunda kendisini spamlayamıyorsun. Yani henüz Ark'ın özündeki canlılar arasında yerini almamış gibi, emin değilim, yeni geldiği için de olabilir. Tamam, şimdi özelliklerini incelemeye başlayalım. Allah'ım burnuna bak. <laughs> Bizim evde kedinin ismi Putin. Sokaktan sahiplenmiştik. Gerçek hayattaki evimizdeki kedi Sarmal. Yani sarı renginde. Bu yüzden kendime bugün sarı bir tane kedi bulmam gerekiyor. Şunun duruşuna bak, kambur şekilde duruyor ya. <laughs> Çok iyi ya. Bizimki de bu şekilde otururken sırtını sıvazlayasım geliyor. Çünkü yuvarlağımsı duruyor böyle pofuduk, çok tatlı bir şey. E tuşuna basılı tutup hangi özelliklerin olduğuna bakalım. Disable control diyor. Ne diyorsun bunun için? Tam olarak ne işe yaradığı hakkında bir fikrim yok. Aha. Yani E tuşuna basarak bildiğin dostluğunu açıyorsun. Armadogo'daki gibi. Sana bastığımızda ise o şekilde kendini sevdirtiyor. <laughs> Gerçek hayattaki gibi yapmışlar sevmeyi de. Tekrardan sev bakalım. Allah'ım çok tatlı. Mırlama sesi koymuşlar mıdır acaba? Onu merak ettim. Mırlaması çok güzel olabilir. Senin 350 canın var. Ağırlık 75, hasarın 299. Statları berbat olsa da özellikleri gerçekten de çok güzel. Yani bu hayvanın statları için değil, özellikleri için alman gerekiyor. Kendisine can verdim ve sesini duyabiliyorsun. Senin gözlerinin rengi mi değişti, bana mı öyle geldi? Sen bir tane daha seviye atla, tekrardan seviyesini verelim. Ve ne yaptığını bakalım. Pick up dedim. Aha, alabiliyorsun ve üstüne aldığın zaman miau diye ses de çıkartıyor. <laughs> Oyunun sesini birazcık daha arttırdım. %84'te. R tuşuna basılı tuttuğumuz zaman evet bir şeyler varmış. Disable bastım bakalım. Hayvanını buradan kontrol edebiliyorsun ve envanterine de erişebiliyorsun olarak görünüyor. Tamam, şimdi ise seni yere atıp tekrardan seviyeni vereceğim. Duydun mu sesini? Çok tatlı bir şey. Şu şekilde koyalım. Güneş tam karşımızda. Hemen XP'sini verelim. Bak, gözlerini görüyor musun? Kocaman oluyor. Yani gerçek hayattaki gibi kediler mutluyken veya geceleri falan göz bebekleri büyür insanlar gibi. Yani mutlu olduğun zaman göz bebeklerin büyüyor, sonrasında küçülüyor. Ejderha gibi oluyor.
Çok değişik bir şey, aşırı değişik. Ekstradan eklenti olarak şöyle bir şey yapılabilirdi. Mesela buradan ilgisini verdiğimiz zaman, yani Armadogo'daki gibi kontrol edebilme seçeneğine bastığımızda mutlu olup mırlaması falan o tarz şeyler de eklenilebilirdi. Gayet güzel olurdu. Tekrardan sev bakalım. Bunların bugün mutasyonunu da deneyeceğim. Çok güzel olacağından eminim. Gel bakalım sen sırtıma. Şimdi ise diğer kedileri evcilleştirmeye çalışalım. Mesela yanımda herhangi bir kediyle başka bir kedinin yanına yaklaşsam. Seni at şöyle. Ne diyeceksin? Evet, korku olarak görünüyor. Tamam. O zaman bizimkini yanımıza almayalım. <laughs> Bence korkuttuğumuzda evcilleştirmeye çalışalım. Kendisi sakinlesin. Sonrasında evcilleştireceğim de sen susamuru gibi görünüyorsun uzaktan. Kendisi bayağı küçük, kuyruğu da uzun olunca bildiğin susamuru sanıyorsun. Ve bu adamlar kızdığı zaman suratına atlıyorlar. Yani korkmayacağım, bunu biliyorum. Senin rengin güzelmiş. Oha, senin türün farklı gibi, tipe bak. <laughs> Mutlu görünüyorsun. Bir kez sinirlendirelim. Ne olacağına bakalım. Fragmandan hazırlıklıyım, bu yüzden korkmayacağım. Seni bildiğin öldüre diyeceğim de canımızı fazla azaltmıyorsun. Ne zaman salacaksın? <laughs> Bayağı tokatlıyor beni. Suya girsem acaba? Evet, suya girmek aşırı mantıklı bir şey. Çünkü kediler sudan nefret eder. Girdim suya. <laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi bıraktın. Sudayken sana vursam. Şu şekil. Aha da vurdum. Hatta kovala. <laughs> Bildiğin şu an hayvanı rahat bırakmıyorum ama diyor bir kez atlıyor, sonrasında bırakıyor seni. O zaman diğer kedilerin düşman olma vakti. Dodo yerine uğraşabilip öldürebileceğimiz farklı bir hayvan eklenmesi oyuna çok güzel. Artık yeni kurbanlar Dodolar değil, onlar emekli oldu. Kedilerle uğraşacağım. Tamam, bir tane daha kedi buldum. Ne diyorsun? Aha. Hayır ya. Direkt ben saldırdım. Sanırım kedilerde karakter değişikliği var. Evet, bazılarının alanına girince sen 135 seviyeymişsin. Seni birazdan evcilleştireceğim. Kendi alanlarına girince sana saldırabiliyorlarmış. Videonun başında bahsetmiştim. Ama desenlerin o kadar güzel ki evcilleştirmemiz gerekiyor. Bak mesela şu anda durdu diyecektim. Hayır ya, çok tuhaf davranıyorlar. Kedileri çözmek çok zor. Tıpkı dişi varlıkları çözmenin zorluğu kadar zor. Ama sorun değil, bir şekilde orta yolu buluruz. Aman dur. Oha, gördün mü? Pusu kurmuş. Yok artık, sen zıpladın. Tamam. Eğilerek yaklaşıyorum. Belki korkmazsın diyecektim. Allah'ım. Bu adam çok sinirli. Oha! <laughs> Adam uçuyor. Bayağı uzaklara zıplayabiliyorlarmış. Sen aslında birazcık leopara benziyorsun. Evet, desenlerinden dolayı kesinlikle leopara benziyor. Ben seni evcilleştirmek istiyordum ya. Rengi o kadar güzel ki şimdi tekrardan geri dönüyor. Suratıma saldıracak sandım ama saldırmadın. Ne yapmamı istiyorsun?
Envanterimde başka birisi yok. Yine atladı. Oha! Benim zırhımı kırdın. Demek o kadar güçlüsünüz. Benim zırhlarım destansı olması lazım ya. 143'lükmüş. Yine de gayet güzel bir şekilde hasar verdiklerini söyleyebilirim. Keşke evcilleştirebil. First aim atacağım. Aha. Şu anda ne diyor? Üstünde bir yazı var. Çevirelim hemen. Tamamdır, fotoğrafını çekebildim. Şimdi çevireceğim. Ölmeden önce suya gir. Adamlar çok sinirli. Evet, gerçekten de gerçek hayatta da bazı kediler aşırı asabi olabiliyor. Bizim kedi de onlardan bir tanesi. İşine nasıl gelirse öyle davranır. Aşırı özgür bir kişiliği var. Kedinin üstünde şöyle yazıyormuş. Kedi senin tarafından evcilleştirilmek istemiyor diyor. Oha! Adam bildiğin insan seçiyor. <laughs> Ben bu sahibi istemiyorum diyor. E peki kendimi nasıl istetebilirim sana? Zırhlarımı çıkarsam, anadan üreyen o şekilde yaklaşsam yanına. Ne diyorsun? Yalnız bize bir kez daha saldırırsa ölürüz. Allah'ım saldıracak. Zıpladı galiba şu an. Kaçtım kaçtım. <laughs> Kedilerden bildiğin korkmamız gerekiyor. Fazla hasar vuruyorlar. Zırhlarımızı giyelim. Kafamızın üstüne atlasın ve sonrasında first aim çekebiliyor muyuz diye kontrol edelim. Nasıl olsa gözümüzün dibinde olacak, kendisini kaybettim. Galiba ARK tarihinde ilk defa bir hayvan sahibini seçiyor. Yani öyle bir seçeneği var. Ne diyorsun? Mesela üstünde işaret var, kırmızı. Sanırım kırmızı işaretlere yaklaşılmaz gibi bir şey. Evet, üstünde o yazıdan var. Kaç buradan. Allah'ım! <laughs> Adamlar jumpscare atıyor bildiğin. Korku filmine döndü ARK iyice. Yüzüşüne bak şunun. Tamam, ben sana saldırmayacağım. Arkamdan koştur. E işareti var mı şu an? Hayır yok, tamam. Evcilleşmek istemiyorsa biz de evcilleştirmeyiz. Yani o aslında beni sevmedi. Artık beni sevmeyen kedilerin tümünü öldüreceğim. Evet. Dodoların intikamı olacak. Evet, önümüzde bir tane daha kedi var diyecektim ama az önce gördüğüm sen hala daha beni istemiyorsun değil mi? Evet, istemiyor diyor. İstemiyor diyor. Oradan zıplayacak mısın? Ne diyorsun? Evet, kovalıyor. <laughs> Arkamdan kovalıyor adam. Ya kafama atladığı zaman acaba nasıl kurtulacağım? İlla ki suya mı girmek gerekiyor? Elimizde ateş olsa mesela ateşten hayvanlar korkar. Evet, denemek lazım. Sana doğru bir kedi geliyorsa eline alırsın ateşini. Bu sayede sana zıplayamaz. Tamam, bir tane daha kedi spamladım. Ve sen de mi bir... Abi bu ne? Hiçbir kedi beni istemiyor. Aha. Sol tık. Hadi ya, bu şekilde öldürebiliyormuşuz. <laughs> Tamam, şu an çok zevk aldım. Kendimi savunabiliyor olmam çok güzel. Sanırım evcilleştirmek istediğimiz kedilerin %60'ı seni istemiyor. Gerçekten de çok yüksek bir oran. Hayvanları genelde yiyecekle evcilleştirebilirsin. Yani en azından uysallaştırırsın. O şekilde senin olur. Ne diyorsun? Bak sen mesela evcilleşmek istiyorsun. Çok güzel. Rengini de beğendim. Gel bakalım deneyelim. Ne diyorsun? Bir tane yedirince evet bayağı bir uysallaşıyor. Yani etrafında dolaşmaya başlıyor. Hakikaten rengin çok hoşmuş. Alabildiğimiz kadarını alalım. Sonra çiftleştirip mutasyonu yapacağım. Şunun bana doğru gelişine bak ya. <laughs> Aha. Evet, etrafımda yuvarlak çiziyorsun, uzaklaşmıyor. Acıkınca büyük ihtimalle tekrardan yanıma gelecek ki çok fazla uzaklaştığı söylenemez. Her zaman menzil içerisinde. Şu an acıktı. Tekrar E'ye bastım. Susamura gibi ya, fotoğrafını görüyor musun sol alttaki? Dışkılarken de yeri kazarak dışkılıyor, onu fark ettim. Ama tabii ki dışkısını gömmüyor. Sizin engramlarınız var mı? Ona da bakacağım. Ne diyorsun? Hala hayır, E'ye basamıyorum. İsminizin tam olarak nasıl geçtiğine bakayım. Vahşi male kedi. Tamam. Buradan direkt ben cat yazsak çıkar galiba. Cat hemen. Ne diyorsun? Hadi. Kozmetik bölümünde de olabilir diye düşündüm. Bakalım böyle bir şey var mı diyeceğim de hayır. Üretilebilir bir şey vardır. O da varsa. Fragmanında kedi kumu ve mama kabından vardı. Yani yüksek ihtimalle engramlarda bir şeyler var. Seni evcilleştireyim, detaylıca inceleyeceğim engramları. Bak mesela karşıda bir tane kedi koşturuyor. Ama birisinden kaçıyor olması tuhaf. Kediler genellikle korkusuzdur. Ve saldırırlar. Aha. Bizim kedi de kaçıyor. Neden kaçıyoruz acaba? Hiçbir fikrim yok. Sanırım oyun oynamak istiyor diyeceğim de. <laughs> Aslında arkaya bir tane top gibi bir şey eklense, ne bileyim frisbee benzeri bir şey var ya ARK'ta. Mesela onu atıyorsun, hayadon getirse güzel olabilirdi. Kediler için de aynı şekilde. Haydi ama E'ye basayım. Heh, tamam. Sen benim envantere gel bakalım. Kediye sanırım kask da giydirebiliyoruz. Hemen deneyelim, sonrasında engramlara bakacağım. Sen sabit kal. R'ye bastım. Y'ye bas. Takip etme. Evet, kesinlikle sana ekstradan kostümler, eklentiler takabiliyoruz. Kendi kafalığımı deneyeceğim. Bakalım oluyor mu? Evet, kesinlikle oluyor. <laughs> Abi muazzam bir şeymiş. Artık omzumda senin gibi bir canlıyla dolaşacağım. Nasıl olsa Ark'ın özüne eklendi. Artık mod kurmaya gerek yok. Bu şekilde dolaşacağız. Bir dakika, kendime de kafalık giydirirsem iki başlı insan gibi olurum. Hakikaten Medusa vardı ya, Medusa'nın birden fazla kafası vardı. Aynen o şekilde kendime bir tane kask üretmem gerekiyor. Var mıdır kask? Dolabın içerisine bakalım. Tamamdır, bir tane kask buldum. Hatta metal kask alalım. Ve deneyelim. Metal kaska skin giydirmezsek olmaz. İkimizin de skin'i olsun. İki başlı aynı kafaya sahipmiş gibi görünelim. Ne diyorsun? <laughs> Sağ omzumuzu da alabilsek 3 başlı ejderha gibi dolaşacağız valla. Kedi benim çok hoşuma gitti ama dediğim gibi işte Ark'ın özünden gittikçe uzaklaşıyoruz. Yine de özelliklerini gayet sevdim. Şimdi ise farklı özelliklerini deneyeceğim. Atınca bu şekilde ses çıkartıyormuş. Tamam. Sen kaskını bana geri ver. Bizimkini omzuma aldım. Bakalım başka kedileri kovacak mısın? Mesela diyelim ki evcilleştirmek istediğim bir tane kedi bana saldırmak istiyor. Ve omzumdaki acaba koruyacak mı? Çok güzel soru. Hayır ya. Omzumuzdaki hiçbir şey yapmıyormuş, öğrenmiş olduk.
Tamam. Hala da saldırıyorsun. Peki bizim kediyi atsam? Kapışın bakalım. Köşek beni koruman lazım. Evet bak görüyor musun? Yok artık, bunlar sürü halinde saldırıyor. Allah'ım kaç buradan. <laughs> Geliyor musunuz? Hayır. Haydi ya. Kedi kavgası çıktı sokaktaki gibi. <laughs> Bildiğin gerçek hayattaki kedi kavgasına benziyor. Birbirlerini aynı şekilde kovalıyorlardı. Ya çiftleşmek için kovalarlar ya da birbirlerine düşman oldukları için benim bölgemden uzaklaş diyor. Ne diyorsunuz? Sakinlediniz gibi diyecektim. Hayır. Çocuklar tamam. Durun. Birinizi alayım omzuma. Diğeri gidebilir. <laughs> Hala daha kovalıyorlar. En azından öldürelim de. Aa, sen beni istemeyen kedisin. Evet. Leopar desenli. Onu öldürdük. Attım bakalım, çiftleşmeniz var mı acaba? İşte bakmadım. Allow special attack. Yani kendisinin özel saldırısı var demektir bu da. Açtım, çiftleşme seçeneği evet varmış. Özel yeteneğin acaba ne işe yarıyor? Onu tam bilmiyorum. Sanırım hayvanlardan koruyor seni. Aa, evet, oradan açıp kapatıyor olabilirsin. Veya suyun içerisine atsak susamuru gibi bana balık yakalayabilir misin? Bak önümüzde mesela balık var şu anda. Kedi olduğunu biliyorum. Yine de aha. Haydi ama önünde balık var. Yok tamam. <laughs> Her hayvanı amacı için kullanmak lazım. Kediler sudan hoşlanmazlar. O zaman şimdi ise kediyi sinir bozucu canlılar üzerinde test edelim. Sol tarafımızda can sıkıcı kuşlardan var. Yani büyük ihtimalle uzaklaştıracak. Bu arada normalde bugün Indoraptor videosu gelecekti. Kendisi zaten karşımızda, yaklaşmamaya çalışacağım elimden geldiğince. Ama Indoraptor modu aşırı detaylı olduğu için zamanım yetmezdi. Kısaca önümüzdeki günlerde Indoraptor incelemesi gelecek. Sizler sürekli hırsızlık yaparsınız. Aha. Evet, havaya doğru kalktım. Ne diyorsun? Sanırım yaklaşınca evet popoyu havaya doğru kaldırıyor. K'ye bas. Görüyor musun? Oha! <laughs> Karşımızdakine bağırıyor bildiğin. Ve sen beni görmüyor gibi davranıyorsun. Hiç buralı olmuyor normalde. Direktmen gelip saldırırdı. Tamam, kedi gayet de iş yapıyor. Açtığımız özel yeteneği bize korumasını sağlıyor. Etrafımızda da elektriğimsi bir şeyler çıkıyor. Tamam, karşımızda bir tane Pego var. Şimdi ise özelliğini deneyelim bakalım. Koruyacak mısın veya... Oha, bu mesafeden sen kaçırıyorsun. Yok artık, çok iyiymiş. Yaklaşsam hadi ya. Saldıracak sandım ama yanımızdan geçip gidiyorsun. Yani bizimki bizi her zaman koruyacak. Sen çok güzel görünüyorsun. Ve görüyor musun, ortada işaret çıkıyor. Yani birilerine saldırtabiliriz sanırım. Attım mesela. Haydi ya, hiç kimseye saldırmadın. Ve ortada işaret çıktı. Büyük ihtimalle birilerine saldırtabiliyoruzdur. İlla ki öyle bir şey vardır. İlk kez F. Hayır, hiçbir şekilde saldırtamadım. Pego'yu ve sinir bozucu kuşları kaçırıyor. Şimdi ise Campi'yi deneyeceğim. Sonradan da Troodon. Troodonlar bayağı eski canlılardır. Troodonları evcilleştirmek de gerçekten de zordur. Adamlar Ark'ın en tuhaf yaratıklarından bir tanesi. Indoraptor'u görüyor musun?
Çok değişik bir hayvan. Uzaklaşalım. Acaba suyun altındaki sinir bozucu yaratıklar üzerinde iş yapar mı diyeceğim de sanmıyorum. Geldim bakalım, ne diyorsunuz? Şimdi ise Kampi üzerinde etkimizi deneyeceğiz. Kampi adam aşırı küçük. Karşımızda. Haydi ya. Kampi üzerinde işi yapmıyor ama tamam, kampiler aşırı sinir bozucu canlılar değiller. En azından üstünden herhangi bir şey çalmıyor. Pega veya o kuşlardan gibi. Bence büyük ihtimalle Troodon üzerinde de herhangi bir etkisi yoktur. Çünkü Kampi'de iş yapmıyor kedi. Troodon da neden yapsın? Yine de hadi deneyelim, tamam. Amaç merakımızı gidermek. Ama öncesinde omzumda kedi varken suyun içerisine girsem ne olur? Ne diyorsun? Omzumda kalmaya devam ediyor. Sağ tarafta kedi işareti çıktı. Büyük ihtimalle oksijen diyecektim. Hayır, oksijen değil. R tuşuna bassam herhangi bir özellik. Hayır, hiçbir şey yok. Ne diyorsun? Omzumuzdan bırakabiliyoruz o şekilde. Geri gel. Sadece suyun içindeyken kedi işareti çıkmıyormuş. Yani karadayken de kedi işareti var. Sağ orta tarafta görebilirsin. Ben görmedim. Şimdi ise Troodon üzerinde deneyeceğiz. Yanımızda bir tane spamladım. Maşallah. Haydi ya. Yok, hiçbir şekilde işe yaramıyor. Kampi'de işe yaramıyorsa Troodon'da da işe yaramaz. Abi de Microraptor'u deneyeceğim. Evet, Microraptor'u denemedim. Şu anda totalde iki tane canlıdan koruyor. Bir tanesi o kuş benzeri canlı. Diğeri ise Pego. Büyük ihtimalle üçüncüsü de Microraptor'dur. Bizim kedi ormanın içerisine girer girmez direkt beni korumaya başladı. Etkisini görebilirsin. Ama ben henüz canlıları göremedim. Var mıdır acaba? Microraptor doğada bulamadım ve spamlayacağım. Spamladım mesela bir tane. Hayır ya. Her türlü saldırıyorsun sen. Bizim kedinin özelliği açık değil mi diyecektim ama evet, miyavladı ve kaçtı. Tekrardan garantilemek için deneyelim diyeceğim de hayır. Evet, bizim kedi kesinlikle uzaklaştırıyor. Hatta seni kovalayabilirim bildiğin. Merhaba dodolar. Raptor var karşıda. Raptorlardan koruyor mudur? Diyeceğim de Kampiran Troodon'dan bile korumuyor. Yani senden de korumayacaktır. Pompalayacak. Korkmaya gerek yok. Koltuk. Tamam, hadi buradan gidelim. Hayvanımı park ettim, yeri unuttum. Aha, bizimki onu öldürmüş. Tamam, gayet güzel. Şimdi ise eve gidip mutasyonlarını yapmaya çalışacağım. Ama lazerle de oynatabiliyoruz. Fragmanından gördüm. Deneyeceğim. Büyük ihtimalle gerçek olmayabilir. Ama ARK fragmanlarında genelde olmayan bir şeyi göstermezler. Evet, mantıklı düşününce lazer işe yarıyordur ya. Kediler etrafta koşturmaya devam ediyorlar. Mumya kedileri vardı. Kedilerin farklı türleri eklenilir mi acaba? Mesela tüysüz kediler de vardı. Firavun kedileri yanılmıyorsam. Evet. Benim pompalıda lazerden var. Mesela şu anda açık. Hatta evin içinde deneyelim. Tamam. Şu anda lazer belli olmuyor. Evin içerisine girdim. Bizimkini attım. Bastım neye? Aha. Şu şekil. Takip ettirmem gerekiyor. Takip ettir. Büyük ihtimalle herhangi bir özelliği var veya lazer işe yaramıyor. Özelliklerine bakalım senin. Ne diyorsun? Modif grup diyor. Kesinlikle burada değildir. Disable. Böyleyken deneyelim. Ne diyorsun? Hayır, hiçbir şekilde işe yaramıyor. Tamam.
Tekrardan aç. Ben birazcık kurcalayayım geleceğim. Tamam, nasıl işe yaradığını çözdüm. Bir dakika dur, sakin. Hayvanın içerisine giriyorsun. Davranış ve burada senden var. Görüyor musun? Zigzaklı. Ona basınca lazerini takip ediyor. <laughs> Peki duvara tutsam ne olacak? Ne diyorsun? Ah ya, keşke duvara tırmansaydım veya ağaca tutsam. Evet, ağaca tırmanabilirler. Denemek güzel olur diyecektim. Haydi sen takip etmeyi bıraktın. Sanırım yoruldu. Yo, yürüyerek takip ediyor. Peki vahşi kediler takip eder mi diyeceğim de hayır. Envanterinden özelliklerini açmak gerekiyor takip etmelerini sağlayabilmek için. Kediler memeliydi. Ha tamam, açtığımız özellik dolaşmaymış. Seni kapatalım. Bizimkisi erkek. Senin dişinden bulmak lazım. İnşallah senin dişisindir lütfen. Ah ya, bir tane dişi evcilleştirelim. Karşımızda bir tane dişi kedi var diyecektim ama kendisi de saldırıyor. Sol tıkla öldür. Kedilerin hepsi bize düşman. Sen ne diyeceksin? Elimde pompalı olmasına rağmen adam benden korkmuyor. Helal olsun, tamam. Dişisin. Kediler Dolodex'e eklenmiş mi diye baktım ve evet eklenmişler. En sevdikleri yemek balina eti galiba. Yani su altındaki en kaliteli et hangisiydi? Evet, lezzetli balık eti diyor. 8 saniye evcilleşiyormuş 1x'te. Tabii ki seviyesine bağlı olarak. Pati izlerin ne durumda acaba? <laughs> Pati izleri de tatlıymış. Senin 3 tane parmağın var gibi görünüyor ama daha fazlası olması lazım değil mi? Bizimki acıkmış. Tekrar besleyelim. Lezzetli balık etini bulmamız zor. Yani kısaca normal etle veya balık etiyle evcilleştirmek daha mantıklı gibi. En kaliteli mamayı bile sevmiyorsun. Kediler yaş mamayı sever aslında. Gerçi elimizdeki kuru mama diye de geçiyor olabilir. Tekrar acıktı. E'ye bastım. Son bir tane daha yedirdiğimiz zaman mutasyona başlayabiliriz. Yani mutasyon dediğim farklı renkler çıkarsak bizim için yeterli olur. Stada gerek yok. Son kez yediriyoruz ve artık bizimsin. Gel bakalım. Mesela kedilerin karakterleri var gibi görünüyor ya. Bazıları seni sevmiyor, seçmiyor, durduk yere koşturuyorlar falan. Acaba kısırlaştırınca da aynı şeyleri sergilemeye devam mı ediyorlar? Çünkü kediler kısırlaştırınca sakinlerler. Aynı durum olabilir. Hiçbir fikrim yok. Denemek lazım. Bence yavrularımız senin renginde olmalı. Çiftleşmeyi aç ve çiftleşmeyi aç. Evet. Oradan buraya çiftleşmiyorlar. Dip dibe koyalım. Attım. Şu anda yapıyor musunuz? Hayır, yapmıyorlar. Acaba sebebi nedir? Dur dedim. Ha tamam, şu anda çiftleşiyorlar, gayet güzel. O zaman bekleyip nasıl bir şey çıkacağını görelim. Severken tamam, sıfırdan başlamıyor. Bir tane kedimiz çıktı. Ben AFK'ydım, göremedim ama E'ye bastım. Umarım dişisindir. Allah'ım. Artık kediler seri üretim yapabilirler. Çiftleşme aralığını sıfıra aldım. Evet, bu mesafeden çiftleşiyorsunuz. Senin küçüklüğüne bakalım. Ya aslında şu anda birazcık büyük hali. 0 kilometre olan yavruya bakmak daha güzel olur. Koştur bakayım.
<laughs> Çok küçükler ya. Susamuru gibi görünüyorlar kuyruklarından dolayı. Sen dur. Evet. Mesela bizim kedi Putin tatile gitmiştik. Müstakil bir evde. Bir hafta süreyle kalacaktık ve kediyi de saldık. Hani ne bileyim bahçeye falan dolaşsın diye. Çünkü bizim kedi uzaklara gitmez ve yollara da çıkmaz. Genellikle evi korur. Ve o bir hafta içerisinde de hakikaten yaptığını yapmaya devam etti. Ve evimize gelen yabancı kedileri kovdu evden bildiğin. Kavga ederek gidin buradan, burası benim bölgem falan demiştim. Ben kedimle gurur duyuyorum ya. Başka kediyi evimize sokmuyor, bahçeye bile sokmuyor dedim. Yani bizim kedilerde de aynı durum olabilir diyeceğim de diğer vahşi kediler çok yakınlarımızda dolaşıyorlar. Evet, büyük ihtimalle öyle bir şey yoktur. Tamam, bu sefer senin gebeliğini kaçırmayacağım. Başında bekleyeceğim. I'ya bas, yemeğimiz var mıdır? Vardır, gayet güzel. Bizimki %100 neredeyse çiftleşti. Sürekli oturuyor. Mesela oturmak yerine başka bir şey yapsam, ona bassam. Bastım. Hadi ya. Tamam, yok yok, onunla alakası yokmuş. Gebe kalmış. O yüzden zıpladın sen. Yani bastığım seçenekle herhangi bir alakası yok. Yazıyı kapattım. Allah'ım dur dur. Sabit durmam lazım. Ne diyorsun? Allah'ım. <laughs> Çok küçük bir şey bu. Hoş geldin. Dur bakayım. Aç bunu. Ne diyorsun? E'ye bas. Sen şöyle gel. Yanına atayım hemen. Küçük kedi sen bana gel. Allah'ım sesini duydun mu? Çok minyatür bir sesi var. Davranış, şimdiden çiftleşmeni açalım senin. Bu şekilde dur. Fotoğraf modunda incelemek istiyorum. Veya şu anki haliyle sevebiliyor muyum? Ne diyorsun? Hayır, sevemiyorsun. Kedinin boyutunu daha iyi anlayabilmek adına şu şekilde arkasına geçelim. Hatta C'ye bas. Kedileri herkes sever ve yavruları da kesinlikle çok tatlı. Gerçi her hayvanın yavrusu aşağı yukarı tatlı oluyor. Sınırlı sayıda hayvanların yavrusu tatlı olmuyor. Timsahlar mesela benim için. Veya yılanlar. Ama kediler bayağı şirin, yani oyuna eklenmesi birçok kişiyi büyük ihtimalle mutlu etmiştir. Senin rengin o kadar iyi ki muazzam bir şey ya. Seni sevsem tekrardan. O zaman ben yeterince dişi elde edeyim. Renkli çıkartalım. Sonrasında görüşürüz. Şimdilik bay bay. Kediler Ark Extinction haritasında bulunmuyormuş ama fragman Ark Extinction haritasında çekilmiş. Bunun sebebini bilmiyorum. Sanırım hikayeyle daha da bağlantılı yapabilmek için Extinction'da fragmanı çektiler. Çünkü hani diyorlardı ya, dünyanın sonunu bile atlatabilmiş canlılar falan diye. Durumu o şekilde daha iyi yansıttılar. Kedi katili timsahımızı getirdim. Bakalım bizimkiler renkli yavru verecekler mi? Yeni yavrular geldi mi acaba? Hayır, gebelik. Kedilerimiz çiftleşmeye devam ediyorlar diyecektim de çıkan yavrular ölmüş ya. <laughs> Bu birazcık kötü oldu hakikaten. Ama zaten renkli yok gibi ya. Evet tamam, sorun yok. Şunların tiplerine bak, ne kadar güzel duruyorlar ön taraftan. Hakikaten eve koymak lazım. Biblo gibisiniz. Yavruları hemen öldürelim.
Bu şekilde. Hayır ya. PvE'yi açık unutmuşum. Evet, yeni yavrularımız geldiler. Bakalım renkli var mı diye ama şu anlık yok. Tamam. O zaman sizi hemen kovsayalım. Yavrular ölüyor. Büyüme 1x olduğu için ve yemek koymuyorum. Adama bak, dışkıdan dolayı gözükmüyor. Şu şekilde alsam tamam. Yeni yavrular gelmeye devam ediyor ama renkle çıkınca göstereyim bence. Çünkü şu anlık hiç renkli yok. Ay evet, bir tane de görsel denemem gerekiyor. Bunu kesinlikle yapmalıyız. Sizi sahiplenelim. Şu şekilde sahiplen ve yavru halleriyle bizi takip etsinler. Çok şirin bir görüntü çıkabilir ortaya. Sırf o yüzden yapacağım. Gel bakalım. Sizin burunlar birazcık renkli gibi ama bariz renk farklılıkları yok. Yani henüz hedefimize ulaşamadık. Çocuğum sen de gel şu şekilde. Şimdi ise beni takip edin. Hadi. Ne diyorsunuz? Oha, ne kadar yavaş. O kadar minik ayakları var ki. <laughs> Saatler sürecek yanıma ulaşmaları. Şunlara bak. Allah'ım. Küçücükler, çok küçükler, fazla küçükler. Yine de izlemesi zevkli. Yaklaşalım birazcık. Bu şekilde bakalım. Gelin şöyle. Çok tatlılar ya. <laughs> Galiba kararımı ben verdim. Arka kedi gelmesi bence gayet güzel oldu. Evet, son kararım bu. Yeni yavrularımız da gelmeye devam ediyorlar. Sen leopara benziyorsun. Kedi yavrularını öldürünce dışarıya fırladıklarını fark ettim. Cesetlerinden bir tanesine bakalım. Ne diyorsun? Allah'ım, dışkı sandım. <laughs> O kadar küçükler ki şunlara bak. Var mıdır açık bir halde olan? Çok küçükler ya. İnsanın içi acıyor böyle görünce, gerçek hayattan bir canlı ya. Boyutları o kadar küçük ki ekrana yapışıp da bakıyorum. Hani renk farklılığı var mı diye. Sonunda bir tane mutasyonunu yapabildim. Görüyorsun. Renk mutasyonu. Seni direkt ben alıp ben gideceğim. Ver bakalım. Mutasyonlarını yapmak aşırı zor değil bu arada. Gerçi hayvanlar ne kadar doğurdukça o kadar renkli çıkarma ihtimalleri yükseliyor. Siz burada kalın, ben geliyorum. Tamam, oyundan çık gir yaptım. Çünkü hayvanların büyüme hızını 1x'e çekmiştim. Sen aşırı küçük ve çok güzel bir şeysin. Direkt ben yemek vereceğim. Galiba bizimkinin içerisinde yemek vardı, emin değilim. Bizimki dediğim yemlik, ne diyorsun? Oha, evet, baya bir yemek varmış. Yine de ne olur ne olmaz yanına götürelim. Önüne atsam yer misin acaba? Şu şekil. Yok. <laughs> Birazcık mantıksız oldu. Hayvanın küçücük zaten. Tamamdır, içindeki yemekleri yiyor. O kadar güzelsin ki. Kedimiz büyüdü. Videoyu 5-6 dakika çekip bırakırım diye planlıyordum ama kendileri çok güzelmiş. Tamam, al onları. Sen de gel. Omuzumuzda nasıl duruyorsun görmek istiyorum. O zaman videomuzu yavaştan bitirelim. Bugünlük de bu kadar diyelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.